Prime Minister. <laughs> It's the first time we meet, huh?
How are you? So nice to yes.
Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Federica Mogherini başkanlığındaki heyet, Ankara'da Türk yetkililerle yaptıkları ortak basın toplantısına akreditasyon uygulanan yayın kuruluşları alınmadığı için Avrupa Birliği Komisyonu'nda ikinci bir basın toplantısı yapmak zorunda kaldı.
Nice to see you again. <laughs> Do you miss Ankara? Well, indeed.
Zaman muhabiri Avrupa Birliği ofisindeki ikinci basın toplantısında Mogherini'ye basın özgürlüğü tehdit altında. Bazı basın organları toplantılara alınmıyor. Bunu görüşmelerde ele aldınız mı diye sordu.
What do you think about this? And
Avrupa Birliği temsilcisi buna evet, bu konuyu gündeme getirdik. Zaten bundan dolayı burada ikinci bir basın toplantısı düzenliyoruz cevabını verdi.
Even we need to make it stronger relationship,
Avrupa Birliği yetkilileri Türk muhataplarından Avrupa Birliği sürecini hızlandıracak reformları yeniden gündeme almasını isterken tartışmalara sebep olan kanunların Avrupa Birliği ile uyumu sağlamak için istişare halinde çıkarılmasının önemini anlattı.
but also promote. And I would say that
İki yetkili ifade ve basın özgürlüğünün bir demokrasi için hayati önemde olduğunu hatırlattı. Mogherini, IŞİD'le mücadele için başta sınır güvenliği olmak üzere yakın işbirliği ve ortak mücadele talep etti. Ankara, IŞİD'le mücadele için Esed rejiminin gitmesini şart koşarken Mogherini, Türkiye'nin IŞİD'e karşı aldığı önlemleri Avrupa Birliği ile aynı hizaya getirmesini istedi. Avrupa Birliği heyeti, Kırım sebebiyle Batı dünyasının Rusya'ya uyguladığı yaptırımlar konusunda da Ankara'nın desteğini aradı.
There is a different psychology among foreign ministers. After some time, you see each other more than your family members. So you are.